Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, geldik Eylül ayının ikinci haftasına, yani 6 Eylül 12 Eylül aralığına. Bakalım bakalım 6 Eylül haftasında kolektif enerji neler bekliyor? Hem aşk, hem iş, hem aile, hem sosyal hayatınız, neler neler yaşayacaksınız? Haydi bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı karıştırıyorum ve tabii ki kolektifime niyetimi alıyorum. Artık biliyorsunuz. Şöyle bir sizlerin adına keserek odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, burada eğer ki bu hafta benimle birlikte o da neler yaşayacak diye merak ettiğiniz, düşündüğünüz birisi varsa ona da niyetinizi alabilirsiniz. Ve 6 Eylül haftasından şöyle bir bakalım mesajlarım neler olacak diye kartlarıma sorunuzu sorabilirsiniz ya da beklediğiniz bir haber ya da merak ettiğiniz bir konuya da odaklanabilirsiniz. Ayrıca bunu da burada belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz sizin hayatınıza uyan kısımları, sizin hayatınıza uyduğunu düşündüğünüz, sizin senaryonuza uygun olan kısımları buradan alın. Ve eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan iletişim kurarak, benimle yazarak özellikle bireysel seanslar içinde görüşebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oradan da yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca o kanallarımı da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz 6 Eylül haftası için. Ben de her zaman olduğu gibi tabii ki kolektif şifa olsun dileğiyle önemli mesajları ne yaşayacaksa aşk hayatında, iş hayatında ya da sosyal çevresinde ya da aile ya da akraba çevresinde neler yaşayacaksa hepsini en doğru şekilde mesajlarını almaya niyet alarak kartlarınızı çekiyorum. Bakalım ne gelecekmiş. Şöyle geldi. Evet, şunu da almak istedim. Tamamdır. Evet.
Bakalım bakalım. Evet, şöyle bakalım. Güzel enerjilerimizi de gönderdik. Bakalım neler olacakmış. Ne kadar ilişki odaklı niyet almışsınız arkadaşlar. Hemen ilişkiyle bağlantılı geldi mesajlar. Evet, bakalım neler olacakmış. Şimdi arkadaşlar bu hafta bir kere ruh halinizin son derece değişken olacağı bir hafta olacağı aşikar. Şimdi ilk kartım ruh halinizdeki değişkenlikle geldi. Yani 6 Eylül haftasında kararsızlıklarınız had safhada olabilir. Sabah aldığınız kararla akşam aldığınız karar bir olmayabilir. İşte sabah bunu yapacağım dersiniz, akşam yok vazgeçtim yapmayacağım dersiniz. Ama ve lakin bu hafta özellikle çevrenizde sizi zor durumda bıraktığını düşündüğünüz ya da size zorluk çıkarmaya çalışan kişi ya da kişilerin farkına varıp özellikle size karşı hırs, kıskanç ya da böyle içten içe hasetlik, fesatlık besleyen biri ya da birilerinin farkına varıp hayatınızdan bu kişi ya da kişileri şöyle bir savurup atmak olacak. Ki bu kişilerle de ya da kişiyle de ilgili düşünceleriniz değişecek bu hafta içi itibariyle. Çünkü burada aslında iyi olduğunu düşündüğünüz, aslında bana bu kişiden ya da kişilerden ya zarar da gelmez diye düşündüğünüz kişi ya da kişilerin aslında size karşı hırslı, kıskanç ya da başka davranışlarını ya da sizi zorladığını, zor durumda bıraktığını fark edip hayatınızdan bir kere birilerini göndereceksiniz. Bunun haricinde ilişkilerinizle ilgili özellikle ilişkiler anlamında özellikle sizin soğukluk ya da mesafe yaşadığınız her ne varsa, eğer ki iletişim halindeyseniz ya da dargınlık yaşayıp da yeni bir görüşme haline geçtiyseniz ilişkinizde karşılıklı gelip ciddi ciddi bir konuşma yapacaksınız. Yani ilişkinizdeki belki o soğukluğun sebebi ya da tartışmalar, mesafeler, uzaklaşmalar her ne yaşadıysanız bunlarla ilgili bir konuşma yapıp ortak bir karara varıp bir uzlaşma yoluna gideceksiniz ilişkilerinizde. İkili ilişkiler için konuşuyorum bunu, aşk hayatınızda özellikle. Ve bu konuşmanın hemen akabinde bu hafta böyle bir özgüveninizin yükselmesi söz konusu. Çünkü burada otoritenizi kuracağınız, karşı tarafa Kafanızdaki o net düşünceyi yansıtacağınız, yani artık ben bu konuda kararlıyım, böyleyken böyle, sen böyle böyle yaparsan ben de böyle böyle yaparım gibi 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 tabii konuşmalarınızda kendi kararlılığınızı ve netliğinizi karşı tarafa yansıttıktan sonra karşı taraftan da gelecek cevap doğrultusunda, ki bu muhtemelen olumlu olacak. Çünkü özgüveniniz acayip yükselecek bu hafta. Yani böyle bir kendinizden emin olacaksınız en azından ilişkiler anlamında. Eğer ki iletişimsizlik yaşıyorsanız, bakın özellikle iletişim sorunu yaşıyorsanız ve ayrılık, dargınlık ya da kırgınlık yaşıyorsanız, bu ayrılık, dargınlık, kırgınlık ya da iletişimsizlikle ilgili sizin ilişkinizde aradaki düşmanlar, düşmanlıklar ya da yine o böyle birileri yoksa da ikiniz arasındaki o düşmanlığın sebebinin ortaya çıkacağı bir hafta olacak. Bakın, ha sebep buymuş, bana bundan düşman olmuş ya da bundan kızmış, bana küsmüş gitmiş gibi durumların ortaya çıkacağı bir hafta. Ama en güzeli tabii ki yetersiz bakiyemiz geldi ama ters geldi. Şimdi yetersiz bakiyemiz sürekli takipçilerim çok iyi biliyor. Hep fedakarlık yaparsın, hep kendinden taviz ve ödünler verirsin. İlla bu aşk hayatınız da değil arkadaşlar. Sosyal çevreniz olur, akraba çevreniz olur, aile çevreniz, arkadaş dost çevreniz olur. Ya da iş hayatınızda olur. Ben hep fedakarlığı yapan tarafım, hep kendimden ödün veren benim ama karşı taraftan hiçbir şey göremiyorum diyorsanız, şimdi burada ters geldiği zaman seviyoruz biz yetersiz bakiyemizi. Niye? Diyor ki sen diyor bunları yaptın ama bak bu hafta üzülme. Sen diyor böyle düşündüğün kişilerden diyor bunun karşılığını alacaksın. Yani bunların meyvesini yemeye başlayacaksın. Üzülme diyor sana. Bunun haricinde yine net keskin bitişleriniz ve yepyeni bir anka kuşu gibi yeniden küllerinizden doğuşunuz söz konusu. Bu net keskin bitişler özellikle sizi verimsiz hissettiren, sizi kısır hissettiren, yani belki bu bir iş olur, arkadaş olur, ne bileyim size engel olduğunu düşündüğünüz görünen ya da görünmeyen ne varsa bunlardan sıyrılıp çıkacağınız, bunlarla olan bağınızı koparacağınız bir hafta olacak. Sadece bu hafta lütfen sabırsız olmayın. Çok canınız tez olabilir. Çok hiperaktif olabilirsiniz. Böyle bir şeyler hemen hemen olsun, hemen hemen bitsin paniği içerisinde olabilirsiniz. Panik yapmayın. Zaaflarınıza yenik düşmeyin. Zayıf davranmayın. Güçlü duruşunuzu hiç kimseye ve hiçbir şeye bozmayın. O duruşunuzda devam edin. Çünkü eğer ki zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşerseniz güçsüz kalan siz olursunuz.
Bu da sizi daha sonra üzebilir. Yine bu hafta özellikle yemenize, içmenize, gıdalarınıza çok dikkat edin. Çünkü yemekle ya da içmekle bağlantılı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mide bağırsak rahatsızlıkları olabilir ya da kendinizi kilo almış hissedebilirsiniz. Böyle kilo ile ilgili sorunlar da yaşayabilirsiniz. Yemek içmek çok önemli olacak. Ayrıyetten bu kartım aynı zamanda hamilelik müjdesi de verir. Eğer ki çevrenizden, dostlarınızdan beklediğiniz bir bebek müjdesi, bebek haberi ya da siz istiyorsanız böyle güzel bir hamilelik haberi de bu haftanızı meşgul edebilir. Yine bu hafta çok istediğiniz, dilediğiniz, uzun zamandan beri belki de etrafınızdan akıl fikir aldığınız, ben bunu çok istiyorum işte aşk hayatınız, iş hayatınız ya da sosyal çevrenizle ilgili ne istiyorsanız bununla ilgili de şöyle bir adım, bir ilerleme yaşayabilirsiniz. Yine yolculuklar gündeminizde olacak. Özellikle bu yolculuklar ilişki bağlamında da olabilir. Eğer ki birlikte olduğunuz ya da aklınızdaki kişi sizden uzaksa ya da siz ondan uzaksanız sanki birbirinize bir yakınlaşma, bir kavuşma gündeminizde olabilir. Yine bu hafta dengelerinizi korumakta çok büyük fayda var. Çünkü eğer ki bazı taşlar yerinden oynarsa hayatınızda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü dengelerinizi değiştirip değiştirmemek arasında çok tereddütte kalabilirsiniz bu hafta. Misalen örnek vermek istiyorum. İşte evlisiniz, boşanayım mı boşanmayayım mı diye düşünürsünüz. Bekarsınız, evlensem mi evlenmesem mi diye düşünürsünüz. İşte işinizde değiştirsem mi değiştirmesem mi gibi gibi gibi. Yani bunun bir sürü örneği var ama böyle bir, zaten ilk başta da demiştim, ruh haliniz çok değişken olacak ama denge ve düzen değişimiyle de ilgili bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ama burada kartlarım yolunuzu ve yönünüzü tam görmeden, bir şeyleri netleştirmeden böyle bir karara harekete geçerseniz rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Daha sonra sıkıntı sizi bulabilir. O yüzden acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenizi kontrol ederek, durup düşünerek hareket etmenizde çok büyük fayda olduğunu söylüyor kartlarım. Ayrıca bu hafta kafanıza koyduğunuz bazı hedefler olacak. Aniden gelişen bazı hedefler.
Bu hedeflerle ilgili de harekete geçebilirsiniz. Yine okullar da açıldığından kaynaklı olabilir. Eğitimle ilgili özellikle okumakla bağlantılı konular gündeminizde olabilir ya da sizin eğitiminiz, sizin okulunuzda, çünkü devlet kapısı ya da hükümetle bağlantılı da işler ya da bu işlerle yardımcı olacak kişi ya da kişilerle koşuşturmanız da söz konusu olacak imiş. Evet, şimdi bu hafta genel anlamda 6 Eylül haftasına gelen mesajlar bunlar. Ne yapıyoruz? Bir de tabii ki bu haftanın olumlama kartına niyet alıyoruz. Bakalım bakalım 6 Eylül haftasındaki olumlamamız ne olacakmış? Evet, çok güzel. Var olduğumu sevgiyle kabulleniyorum. Varlığımı seviyorum ve onaylıyorum. İyi ki varım, iyi ki bu dünyadayım. Evet, demek ki bu hafta kendimizi önemsememiz, kendimize değer vermemiz, daha böyle bir özgüvenli olmamız gereken bir haftaymış. Olumlama kartı da bunu doğruladı. Bir daha söylüyorum. Var olduğumu sevgiyle kabulleniyorum. Varlığımı seviyorum ve onaylıyorum. İyi ki varım, iyi ki bu dünyadayım diyoruz bu hafta. Ve evet arkadaşlar, geldik tabii ki videomuzun sonundaki hakikat sözlüğü mesajımıza. Bakalım bu hafta hakikat sözlüğü kartımız ne diyormuş? Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan, gölgede kalmaya, gölgeyi ışık sanmaya mahkumdur diyor Şemsi Tebrizi. Bir daha okuyorum, çok güzel bir söz. Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan, gölgede kalmaya, gölgeyi ışık sanmaya mahkumdur der Şemsi Tebrizi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli ve aşk dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.